Merhabalar, ben Doktor Sait ÖZTÜRK. Bugün sizlere beyin pili ameliyatlarında kullanmış olduğumuz pilin olası bir nedenle kapatılmak zorunda kalırsa nasıl kapatılacağını ve şarjlı beyin pili sistemlerinde şarjın ne kadar kaldığı ve nasıl şarj edileceği hakkında bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Bildiğiniz üzere beyin pili teknolojileri tomografi, röntgen gibi görüntülemelerde kapatılmasını gerektirmeyen sistemlerdir. Ve daha da güzel yanı MR'a da uyumludur. Ancak MR çekilmeden önce pilin zarar görmemesi açısından kapatılması gerekir. Şu an beyin pilinde hasta kumandası ve bu görmüş olduğunuz beyin pili, bu görmüş olduğunuz hasta kumandası. Bunun ne işe yaradığını anlatacağım. Hasta kumandasının iki görevi var. Bir, şarjlı sistemlerde ve normal pillerde pilin ömrünü bize gösterir. Ayrıyeten de pili açıp kapatma sürecini bize gösterir. Pili açıp kapatmak için önce power düğmesine basıyoruz. Pilin olduğu yere getiriyoruz. Power düğmesine bastığımızda ekranda bir tik işareti çıkıyor. Sonra tik işaretine basıyoruz. Ve sistem burada görmüş olduğunuz pilin çalıştığını gösteriyor. On bizim için pilin çalıştığı anlamına gelmekte ve pilin üzerinde de bir şimşek işareti var. Pili kapatmak için ardından şuraya basmamız yeterli ve pil şu an off pozisyonuna geldi. Hasta bu aşamadan sonra MR cihazına girebilir ya da bir ameliyat olacaksa ameliyatını yaptırabilir. Ameliyatı bittikten sonra da tekrar pili çalıştırmamız lazım. Şimdi pili nasıl çalıştıracağız onu göstereceğim. Yine cihazı pilin olduğu bölgeye, göğüs bölgesine getirdik. Güç düğmesinden sistemi çalıştırdık. Şu an kumandayla pilin birbirleriyle bağlantı kurmasını sağladık ve şu an pilin çalışmadığını görüyoruz. Şuradaki power düğmesine bastığımızda tekrar pilimiz çalışmış oluyor. Genellikle pili göğüs bölgesinde sol tarafa ya da sağ tarafa yerleştiriyoruz. Pil açıp kapatma sürecimiz tamamen bu şekilde. Tekrar ediyorum, pili açıp kapatmaktaki tek amacımız MR'a girmeden öncedir. Ya da olası bir ameliyat olması gerekirse hastaların ameliyattan önce kapatıyoruz. Özellikle dokulardaki kanamayı durdurmak için monopolar dediğimiz bazı cerrahi malzemeler kullanılmak zorunda olabiliyor. Monopolar kullanılacak cerrahilerde muhakkak ameliyattan önce hasta ya da hasta yakınlarının bu cihazı kullanarak pili kapatmasını, ameliyat bittikten sonra da açmasını öneriyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize geçmiş olsun.